Merhabalar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet canlar, bugün de bu örneğimizde karşınıza gelmiş bulunmaktayım. İnşallah bu örneğimizde hep beraber yapacağız. Zürafayı tabii çektim ben önceden. Bu şekilde başladım örneğimi. Çok güzel, çok çıtı pıtı, güzel de duruyor örneğimizi. Hem kolay olsun istiyorum. Hani yeni başlayacak olan kardeşlerimiz olabilir. Hani o yönden hem kolaylarından da yapıyorum. Hem zorlarından, yani biraz ağır olanlardan hangisini tercih ederseniz bu şekilde yapıyorum canlar. Evet can, şimdi başlayalım Bismillah diyerek. Evet canlar, 2, 4, 5 tane zürafa yapalım. Ben ne kadar yapmışım? 2 tane zürafa çekmişim. Siz tabii ki daha sık veya daha seyrek yapabilirsiniz. Ben bu örnek bezi olduğu için canlarım bu şekilde onu yapıyorum. Tabii bu arada canlar videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Zil tuşunu da aktif ederseniz paylaştığım bütün videolardan haberdar olursunuz canlar. Tabii ki abonelik ücretsizdir. Abone olma bana da destek olmaçla paylaştığım videolarda sosyal hesaplarınızı da paylaşırsanız memnun olurum canlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum videomuzu izleyeceğiniz için. Şimdi Bismillah diyerek başlayalım. 2, 4, bir tane daha yapalım canlar. Biliyorsunuz zürafalarımız hep çift düğüm atıyorduk. Evet canlar, şimdi bir tane yuva kural yapalım. Şimdi şuradaki bir zürafayı atlıyoruz. Diğer zürafamıza yapıyoruz. 1, 2, yine 2 tane düğüm. Ve geri dönüyoruz. Şöyle yapalım. Biraz hemen karışıyor ipler. Bir tane pırpır yapalım içine. Biliyorsunuz burada tek tek düğüm atıyoruz canlar. Çünkü şu şekilde olacağı için. 4 tane yapalım. Aşağı inelim canlar. Bu işlemi 4 kere yapacağız. Evet.
Ay pardon. Ben de unutuyorum hep böyle arada. 3. Şöyle düzeltelim. Geri aşağı iniyoruz. Yukarı çıkıyoruz son kez. Yine bir tane daha yapalım pırpır. Evet canlar, bu dördüncü. Şimdi aşağı inelim. Şimdi bir tane biraz büyük bir pırpır yapalım canlar. Şu şekilde. Evet canlar, bu şekilde. Şöyle. Şimdi şöyle zürafamıza batalım. Kaçtı? 2, 4, 5 tane yine zürafa yapalım. Bu da çok güzel, çok kolay, çıtı pıtı. 3, 5. Şimdi yuva yapalım canlar. Şimdi yuvanın içine pırpır yapalım. Bu işlemi 4 kere yapalım canlar. İnşallah anlatabiliyorumdur canlar. Eğer anlamadığınız veya anlatamadığım bir yer varsa canlar, Sevde Alkan alt tire Sevde alt tire Arkan benim Instagram adresim. Facebook adresim de Sevde Alkan. YouTube profilimdeki resim aynısından hem Facebook'umda hem de Instagram'da canlar. Oralardan da sorabilirsiniz bana. Evet canlar, bu şekilde aşağı inelim. İpim de bitiyor tabi bu arada. İki tane pırpır yapalım.
Bir tane daha yapalım. Şimdi hemen buraya bir zürafa yapalım. Tabii ipimiz bittiği için şu şekilde. Evet canlar, bu şekilde. Ben şimdi mavi ipimi takayım, geliyorum canlar. Evet canlar, ben mavi ipimi taktım. Yeşillerimi de tabii bu arada bitirdim. Şöyle şu şekilde. Ben normalde tülbente yapmış olsam bu kadar aralıkla yaparım canlar. Bunu da bu şekilde size göstermiş oldum. Hani çok seyrek oldu mu bilmiyorum nasıl durur. Ama ben bu sıklıkta yapıyorum yani tülbenti de. Hep 5 tane zürafa arasıyla yapıyorum. Size de bu şekilde başladım ve gösterdim. Şimdi bu örneğimizi yapacağız canlar. Şimdi 5 tane pırpır yapalım. İlk önce yuvamızı kuralım tabi. Şuradaki pırpırımızın içine taktık. Şimdi buradaki pırpırımızı da alalım, zürafa çekelim. Şu kadar aralık yeter canlar. Geri dönelim. Şimdi içine 5 tane pırpır yapalım canlar. 1 2 3 4, bir tane daha yapalım. 5. Şimdi canlar bakın, şimdi bunu böyle yaptık ya. Bu ipimizi bu şekilde geri alalım. Şuradaki en son şu baştaki bakın şu pırpır var, o pırpırın içine giriyoruz. İpimizi iğnemizin üzerinde şu şekilde yapalım. Şöyle geri döndük canlar. Şimdi tek tek şöyle zürafa yapalım içlerine canlar. 2 tane düğüm atıyoruz. Bu işlemi canlar son bir kalana kadar devam edeceğiz. Bakın gördünüz mü? Hemen şuradaki zürafaya batıyoruz. Şu şekil geri devam ediyoruz canlar. 2 3 geri geçelim canlar. Yine en son zürafaya. Son 2 kaldı. Yine devam edelim canlar. Geri gidelim. Şimdi geri dönelim yine. Şimdi şu şekilde yapalım. Şimdi görüyorsunuz değil mi canlar? Üçüne 3, sonuncusuna 3 tane şöyle pırpır yapalım canlar. 2 ve 3. Evet canlar, bakın. Keselim bunu da. İpimizi keserek de gösterelim. Tabi azıcık da yakayım çünkü bu çıkabilir. Evet canlar, bakın. Bu şekil. Şimdi bunları da yapayım, geliyorum canlar. Canlar bunu bitirmeden size de göstereyim. Açık renkte ipimde de taktım, beyaz ipimle. Onu da göstereyim size tam net olarak. Belki hani belli olmamış olabilir diye. Şimdi zürafaya yapıyoruz şöyle bir yuva. Geri dönüyoruz canlar. Şöyle içine 5 tane pırpır yapalım. 1 2 3 4 sonuncu da yapalım canlar. Şimdi 5 tane yaptık ya. Şimdi bakın şu 5 zürafayı, şunu ipimizi şöyle alıyoruz ve geri dönüyoruz. Şu ilk birinci yaptığımız zürafanın içine pırpırın içine batıyoruz canlar. Bu şekilde. Sonra devam edelim. Devam zürafa yapmaya. Bütün pırpırların içine gireceğiz canlar. Pardon. Geri dönelim. Aynı işlemi devam edelim canlar.
Evet, geri dönelim. Pardon, yine yapalım. Kafanız karışmasın diye şöyle batırdık. 1, 2. Buraya da batalım. Geri dönerken canlar bir tane düğüm atıyoruz. Bunu unutmayalım. Bu şekil yaparken bir tane düğüm, bu tarafa gel, normal zürafa yaparken iki tane düğüm yapıyoruz ve geri dönüyoruz. Evet canlar. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapalım ayrıyetten. 1, 2, bir tane de yapalım. 3. Evet canlar. Ben ipimi şöyle birazcık keselim. Pardon. Evet canlar, bakın. Tabii bunu şu anda ütülemediği için bu şekilde duruyor ama ütülendiği zaman çok da şık duruyor canlar. Yani yapmanızı tavsiye ederim. Bunlar mutfak havlularında da çok güzel duruyor. Şu şekilde bakın. Benim bütün modelim bitti bu şekilde canlar. Örneğim bitti. İnşallah canlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.